Merhaba Burç T V takipçileri, tekrar sizlerle birlikteyim. Şimdi sizler için ikili bir falım var. İkili bir fal kapattım. Birini kendiniz için, birini de sevdiğiniz bir insan için ya da bir niyet için tutmuş olabilirsiniz, tutabilirsiniz. Ee, tamamen sizin e, enerjinizle ilgili, çekim gücünüzle ilgili. Ben şimdi e, bu fincandan başlamak istiyorum. Düz olan fincandan başlamak istiyorum. Bakalım e, bu fincanı seçen sevgili Burç T V takipçileri için bu fincanda neler var, neler çıkmış niyetinizde hep birlikte bakalım. Ben de yorumlamaya çalışayım. Evet, şöyle size de göstereyim içini. Öncelikle şunu söylemek istiyorum. Şu çok dikkatimi çekti. Şöyle sanki paraşütle bir yerden atlayan bir insan. Yani hayallerinin peşinden giden, hayallerin peşinden uçan bir insan var ve hayaline çok yakınlaşmış. İstediği bir şey gerçek olacak. Hayali için uzunca zamandır böyle enerjisini harcamış, uğraşmış, çabalamış ama sonuçta bu hayalini gerçekleştirecek bir insan gördüm. Ee, İnşallah hayaliniz gerçek olsun. Ee, hakikaten çok özverili, çok çalışkan, çok dürüst bir karakteriniz var. Ee, sürekli böyle çalışıyorsunuz, sürekli yeni şeyler öğrenmek istiyorsunuz, yeni şeylere açıksınız. Ee, ondan sonra bir insanla uzunca zaman küs kalmışsınız, konuşmamışsınız ama bu insanla tekrardan kaldığınız yerden devam edeceksiniz. Bu ikili ilişkinizse eğer bazı şeyleri düzelteceksiniz, iyileştireceksiniz. Tekrar kaldığınız yerden devam etme kararı alabilirsiniz. Böyle bir radikal bir kararınız olabilir, radikal bir karar var. Ve şunu söylemek istiyorum. Bir şey çok istemişsiniz, engel çıkmış, tam olacağı zaman olmamış. Burada bir köprü gibi böyle bir çizgi çıkmış. Yani bu engel şu an için ortadan kalkıyor. Yani bir engeli sanki bir insan ortadan kaldırıyor ve bu engeliniz kalktıktan sonra istediğiniz bir şeye ulaşacaksınız. Ee, uzunca zamandır sizi düşündüren bazı şeyler var. Ailenizle ilgili yaşadığınız bir takım problemler var. Sanki siz e, bir yere gitmek, bir yerde başka farklı bir yerde yaşamak istiyorsunuz ama aileniz sanki bu kararınıza e, karşı çıkıyor gibi ya da e, evinizin içinde bir insan bu duruma karşı çıkıyor, aileden bir insan. Fakat e, bir uzlaşacaksınız, bir orta yol bulacaksınız ve e, bir yenilik var açıkçası. Yeni bir kapınız var. Bu yeni bir ev olabilir, yeni bir yaşam olabilir. E, ters giden bir takım işleriniz de şu andan sonra, bu zamandan sonra düze çıkacak. Yani e, ters olan, olmayan, e, böyle olumsuz gözüken birçok şey tersine dönecek. E, birçok konuda hakikaten sevineceksiniz. E, aslında içiniz temiz, aydınlık fakat e, dediğim gibi bazı şeyleri çok fazla yoğun düşünmüşsünüz. Biraz kafanız böyle karışık çıkmış, e, yorgun çıkmışsınız açıkçası. Kafanız yorgun çıkmış e, ve e, Ters duran bir insan var. Yani size ters gelen, bir türlü uzlaşamadığınız, uyum sağlayamadığınız bir insanla ilgili bir problem yaşıyorsunuz. Bu bir yakınınız olabilir, ailenizden, evinizin içinde bir kişi olabilir, çocuğunuz, eşiniz olabilir. Hani bir konuda çok ters düşüyorsunuz, hep baş aşağı. Yani siz siyah derken o kişi o siyaha beyaz diyor gibi. Hani hep zıtlaşıyor. Siz ne derseniz tam tersini söylüyor gibi. E, bu insanla yaşadığınız problemler yakın zamanda bir e, sakinliğe kavuşacak. Yani e, bu tartışmalar son bulacak. Belki artık aynı dili konuşmaya başlayacaksınız. Bir de size çok seyahatler var. Yani e, yaşadığınız yerle ilgili, yani yine e, şehir dışı fakat yakın yerler, yakın yakın yerler, yakın yollarınız var ama birçok seyahat söz konusu. Bunlar işle ilgili de olabilir ve e, zannediyorum da işle ilgili, çalıştığınız e, işle alakalı böyle e, küçük küçük seyahatleriniz olacak. E, dediğim gibi yine e, İstanbul ya da çevresi işte ya da e, yakın yerlerde, yani İstanbul'da yaşıyorsanız yakın yerlerde, farklı bir şehirde yaşıyorsanız Ee, yine e, şehrinize yakın yerlerde seyahatleriniz söz konusu olacak. Yollarınız açık çıkmış. Ve e, bir e, yenilik var. E, siz uzunca zamandır bir niyet etmişsiniz. Yani bir şeyin olması için böyle içinizden hep dua etmişsiniz, hep beklentiniz olmuş. E, bu şey tekrar gündeme gelecek. Hani belki tam yapacakken e, olumsuz e, nedenler olmuş, işte bir takım sıkıntılar yaşanmış, e, yapamamışsınız. E, tekrardan gündeme gelecek. Belki de yapamadığınız bu şeyi e, şu an tam zamanı deyip e, el atıp başlayacaksınız, yapacaksınız. E, bu şekilde çıkmış. Bakalım tabağınızda neler var. Evet, e, burada da çok aydınlık bir yüz çıkmış. Yani sizi tamamen aydınlığa çıkaracak bir insan gözüküyor. Yani size biri bir konuda hakikaten çok yardımcı olacak. Belki de işle ilgiliyse eğer kendi tecrübelerini, kendi yaşadığı şeyleri size anlatacak, size bilgilendirecek. Dediğim gibi manevi olarak hakikaten böyle dağ gibi arkanızda, manevi olarak sizin arkanızda dağ gibi duruyor. Dediğim gibi onun için de zaten güç, kuvvet alacaksınız. Böyle içinizi böyle hep kemiren bir merak var. Yani bir soru işareti varmış bir olayla ilgili. Yani bir şeyin sonunu merak ediyorsunuz. Bir şeyle ilgili merakınızı sanki bir insan size getireceği bir haberle Yeneceksiniz bu durumu. Yani bu merakınızla ilgili olayı size bir haber getirecek bir insan ve siz de bunu merakı yenmiş olacaksınız. Ee, ve burada bakın bir at kafası var böyle şu şekilde. Yani bir konuda bir murat var. Yani uzunca zamandır hayal edilen, istenilen bir şey. Hani muradınıza ereceksiniz derler. Siz de onun gibi yakın zamanda bir konuda bir istediğiniz bir şey ile ilgili bir murat yaşayacaksınız. Bir muradınıza ereceksiniz. Bundan sonra böyle inişli çıkışlı bir dönem var. Kısa bir dönem ama olacak bu. Hani bir bir kısa bir süre inişli çıkışlı bir zaman geçireceksiniz. Bazı şeyler iyi olacak, bazı şeyler olumsuz olacak. Böyle işle ilgili tatlı telaşlarınız, koşturmacalarınız olacak ama bakın burada çok ayaklarınız sağlam yere basıyor. Yani bir konuda özellikle de işinizle ilgili meseleler, meselelerde konuyla ilgili ayaklarınız daha sağlam basacak. Daha böyle dik duracaksınız hayata karşı. Bir de burada bir insanla el elesiniz. Yani sanki iki insan birbirine burada teselli veriyor, destek veriyor, birbiriyle konuşuyorlar. Ve e, bu insan sizden hakikaten güç kuvvet alıyor. Yani e, bütün hayatını, bütün geleceğini, e, bütün düşünceleri, bütün hayalleri sizinle ilgili. O yüzden e, sizin yanınızda olduğu için hakikaten mutlu ve e, sizden gerçekten güç kuvvet alan bir insan bu. Böyle girintili çıkıntılı, yani inişli çıkışlı dedim ya, hayat, yaşam olmuş sizin için. Yine kısa bir dönem, kısa bir süre yine bu şekilde yaşayacaksınız ama ondan sonra uzunca bir zaman böyle hep bir düz yolda yürüyeceksiniz. Yani sanki sorunlar, sıkıntılar, böyle yaşadığınız her şeyi geride bırakıyorsunuz. Böyle dümdüz ve böyle virajsız, düz bir yolda yürüyeceksiniz. Yani istediğiniz şekilde hayatınızı kendiniz yönlendireceksiniz. Hedeflerinize ulaşacaksınız ve istediğiniz birçok şeye de kendi azminizle kavuşacaksınız, başaracaksınız birçok şeyi. Burada doğan bir güneş var. Bu hanenizle ilgili, yani bu haneniz ve bir güneş doğuyor. Evinizin içi hem ısınacak, hem aydınlanacak, hem enerji verecek. Yani hepsini beraber bir arada getirecek olan bir güneş. Yani bu güneş bir haber olabilir, istediğiniz bir şey gerçekleşebilir ya da dediğim gibi beklediğiniz bir şey olabilir. O yüzden de hanenize güneş etkisi yaratacak. Yani enerji, ondan sonra aydınlık, sıcaklık, birçok şeyi, güzel olan birçok şeyi beraberinde getiriyor. İçinizde bir de bir kişiye çok boşaltacaksınız. Hani böyle çok içinize atmışsınız, içinizde tutmuşsunuz ama bundan sonra sanki bütün yaşadığınız geçmişle ilgili ya da yaşadığınız sıkıntılarla ilgili ne kadar olumsuz şey varsa bir yakınınızla konuşup, dertleşip kendi içinizi boşaltıyorsunuz ve Böyle daha bir hafifleyeceksiniz, daha bir rahatlayacaksınız. Kötü şeyleri de paylaşıp üzüntünüzü belki hafifleteceksiniz bu anlamda. Dediğim gibi aydınlıktasınız, güzel bir döneme geçeceksiniz, güzel bir zamanda olacaksınız siz. Ve bir deniz yolunuz var. Sanki burada bir kayık, gemi gözüküyor. Yani bir deniz yolu, deniz aşırı bir uzaklıkta bir yol var sizin için. Bu tatil amaçlı da gidilebilir. Belki bir işiniz olacak ya da bir yakınınızı görmek için de gitmiş ya da gidecek olabilirsiniz. Ama güzel, temiz, aydınlık bir yolculuk gözüküyor sizin için. Belki dinleneceğiniz de bir zamanda tatil de olabilir bu. Dediğim gibi güzel olan şeyleri kendinize yakın zamanda çekeceksiniz. Hepsi bir bir gerçekleşecek. Sakın umudunuzu kırmayın. Yaşadığınız her ne kötü ya da kötü şeyler varsa bunlar geçmişte kalacak. Ee, iyi olan, güzel olan birçok şey beraberinde sizinle beraber geliyor. Hanenize giriyor ve hanenizi de zaten aydınlatıyor. Ee, siz e, böyle bazı insanlara karşı daha yüksektesiniz. Yani daha yüksekten bakacaksınız. Yani e, bu insanların bazı haksızlıklara e, uğradığınız kişiler tarafından e, altta kalacaklar. Siz yukarı çıkıyorsunuz. Yani haklı olduğunuz birçok şeyi e, birçok insana da ispat edeceksiniz bu anlamda. İyi olan her şey sizinle birlikte olsun. Hoşça kalın. Merhaba Burç T V takipçileri. Tekrar sizlerle birlikteyim. Şimdi bu fincanı seçen takipçiler için fincanınızı yorumlamak istiyorum. Bakalım bu fincanda neler çıkmış. Hep birlikte bakalım. Ben de yorumlamaya çalışayım. Evet, çok güzel, aydınlık bir fal çıkmış. Burada üç insan kafa kafaya vermiş bir konu hakkında uzunca tartışıyorlar ama sonunda yine haklı olan, haklı kişi siz çıkıyorsunuz. Yüksekte çıkmışsınız çünkü. Belki bu iki insana siz bir şeyleri ikna etmeye çalışıyorsunuz, bir şeyleri anlatmaya çalışıyorsunuz. Ve bir konuda da, bu konuştuğunuz konuda da anlaşılmadığınızı düşünüyorsunuz ama sizi en sonunda anlıyorlar ve siz e, haklı olan, haklı çıkan yine siz oluyorsunuz. E, çok güzel bir aydınlıktasınız. Sanki uzunca zamandır böyle istediğiniz, beklediğiniz bir e, hayat e, sizin önünüzde şu an. İstediğiniz birçok şey beraber e, peş peşe gelecek. Burada bir niyetiniz var. Sanki bir şey için adak adamışsınız. Ailenizle ilgili özellikle bir konuda, bu sağlık konusu zannediyorum. Çünkü burada yatan bir kişi var. Sanki e, güzel bir haber, güzel bir sonuç sonuca ulaşıyorsunuz ve e, niyetinizi yapacaksınız. E, bir insanın böyle sürekli bakışı, böyle e, bakışlarındasınız. Yani sizi takip eden bir insan var, bir kişi var burada. Ee, ve burada yine bir kalabalık var. Bu ara böyle dostlarınızla, sevdiklerinizle vakit zaman geçiriyorsunuz, vakit geçiriyorsunuz. Ee, Ama e, sizi sadece e, kıran e, ve düşündüren bir olay yaşamışsınız. Sanki e, nankörlük yapan bir insan olmuş. Yani bir insana iyiliğiniz olmuş, iyilik yapmışsınız ama e, nankörlük yapmış size, iyiliğinizi e, havada bırakmış. O insana karşı böyle bir duvar örmüşsünüz. Kesinlikle yüzünü de görmek, kendisiyle de konuşmak istemiyorsunuz. Ve e, yine burada bir kalabalık var. E, sanki böyle hayırlı bir iş için siz köprü olacaksınız. Yani sizden yardım isteyecek, belki e, manevi olarak destekte bulunacağınız bir kişi olacak. Belki evlenecek olan bir yakınınız, kardeşiniz, e, belki e, çocuğunuz evlenecek, yardım edeceksiniz. Yani siz bir köprü vazifesi görüyorsunuz ve birçok başlangıcı böyle beraber yapıyorsunuz o kişiyle birlikte. Yani yardımınız dokunacak ve hayır duasını alacaksınız bir insanın. En önemlisi de bu. Bir konuda bir insan size oturmuş dua ediyor. Duasını alacaksınız o kişinin. Ve çok bu ara okuyacaksınız. Yani bir hobi el et, yani hobi elde etmek istiyorsanız, hobi yapmak istiyorsanız kendinize belki kitap okuyacaksınız bu ara. Çünkü hep önünüzde kitaplar, yine kitap elinizde okuyorsunuz. Kendinizi daha donanımlı, daha böyle bilgilendiren, daha böyle kapsamlı bir insan olacaksınız. Daha okuyarak birçok şeyin farkına belki de varacaksınız. Size çok güzel sunulan bir anahtar var. Bu bir teklif olabilir, bir kapı olabilir, açacağınız bir nasipli, kısmetli bir iş olabilir ama size verilecek bir kapı, şey anahtar var. Bu kapı, yani anahtarı kendinize bir kapı açacaksınız. Kapı olarak görüyorum. İnşallah işle ilgili, maddiyatla ilgili böyle kendinizi belki daha düzelteceğiniz, maddi anlamda güzel kazanç sağlayacağınız bir yenilik olsun inşallah. Ee, ve dediğim gibi çok e, sevinç var, e, güzel mutluluklar var. Dediğim gibi hayırlı bir işiniz var e, ve sevinçiniz var. Burada sevinç gözyaşısı var. Yani belki sevinçten duygulanacaksınız, duygulu bir e, an yaşayacaksınız. Bu da çıkmış olabilir. Ee, dediğim gibi güzellikler var. Falınız gayet güzel, gayet iyi çıkmış. Böyle e, birçok insanın size eli kolu var. Yani e, birçok insan size birçok konuda elini kolunu uzatacak. Hiçbir zaman e, insanlar sizi boş çevirmeyecek. E, yardımlarını istedikleriniz, istediğiniz neyse eğer e, yardımlarını gösterecekler. Hiçbir konuda sizi geri çevirmeyecekler. Sevilen, sayılan bir insansınız çevrenizde. Bakalım tabağınızda neler çıkmış.
Evet. <clears throat> Böyle bir karmaşa, bir karışıklık olmuş. Ee, özellikle de hanenizde, evinizde bir e, karışık bir şey olmuş. Yani ters giden bir şey olmuş ama siz kendi çabanızla onu düzeltmişsiniz, yola sokmuşsunuz. Yani e, ters giden bir işi sanki yola koymuşsunuz, düzeltmişsiniz. Çok e, gücünüz, kuvvetiniz, e, donanımınız gayet iyi, gayet güzel. E, olumlu anlamda kendinizi hep e, yükseğe çıkarıyorsunuz. Hep kendinizi e, ilerletiyorsunuz birçok konuda. E, fakat böyle e, bazen nazara da geliyorsunuz. Böyle e, etrafta böyle parmakla gösteriliyorsunuz. E, güzel şeyler yaptığınız zaman parmakla gösteriliyor ama biraz böyle göze fazla geliyorsunuz. Bazı şeyleri çok göz önünde yaşamazsanız ya da çok dile getirmezseniz. Çünkü bazı işleriniz tam olacakken bir aksilik çıkıyor. Hani bazen şey diyorsunuz, neden e, her şey tam yoluna girmişken, tam olacakken bir pürüz çıkıyor, bir sorun çıkıyor diye bazen kendiniz, kendinize düşünüyorsunuz. E, bunun nedeni e, bazı şeyleri çok dile getirmeniz, bazı şeyleri çok göz önünde yaşamanız, konuşmanız. E, yani bunlar e, kötü enerjilere maruz kalabiliyor o yüzden. E, dediğim gibi özellikle hayatınızla ilgili, hanenizle ilgili ya da yapacağınız işlerle ilgili biraz kapalı kalırsanız, çok böyle detay vermezseniz, çok konuşmazsanız kötü enerjileri kendinize çekmemiş olacaksınız. Dillendirdiğiniz için belki nazara, kötü enerjilere gelebiliyorsunuz. Bir insanı da çok böyle sürekli ittirmekten, sürekli böyle siz yola sokmaktan, yola koymaktan, bir işlerin ucundan tutması için böyle uğraşmaktan artık çok sıkılmışsınız. Yani böyle üstünüze sanki bir kambur gibi, sırtınız böyle sırtınızda bir yük gibi taşımışsınız çok bu insanı ama bu insanı karşınıza alıp uzun uzun konuşacaksınız. Hani hayatın belki bu şekilde devam ettirmenin ne kadar zor olduğunu, bu şekilde gitmeyeceğini, olmayacağını, hani belki babalık, belki abilik, belki bir dost olarak konuşacaksınız ama e, bu insanın sanki kulağına bazı şeyleri küpe edeceksiniz, küpe yapacaksınız. E, çünkü hep e, sizin e, isteğinizle, sizin ittirmelerinizle, kaktırmanızla böyle e, bazı şeyleri yapmış. Hani zorla e, yapılan bazı işler var. E, o yüzden de siz e, kendi bazen derdinizi, sıkıntınızı unutuyorsunuz. O insanı dediğim gibi böyle e, yönlendirmekten e, yorulmuşsunuz açıkçası ama bu bunu konuşmanın zamanı geldi diye düşüneceksiniz ve e, karşınıza alıp da konuşacaksınız. E, heyecanlı böyle günler var. E, Tatlı, güzel ama e, hem sevineceğiniz hem de heyecanlanacağınız, böyle hayatınızı biraz e, telaşlandıracak bazı e, güzel olayların içinde bulacaksınız kendinizi. Artık ne niyetiniz varsa, neyi istiyorsanız ya da e, dediğim gibi ailenizle ilgili e, kararlar alınacak, bir şeyler yapılacaksa e, bunların e, telaşı, bunların e, tatlı koşuşturmacaları olabilir. E, yani bu dönemde biraz e, fazla çalışacaksınız, fazla yorulacaksınız ama e, sonunda da istediğiniz şeyleri elde edeceksiniz. Böyle hep e, zincirleme, bazı şeyler böyle peş peşe beraberinde geliyor. E, ve size gerçekten çok el uzanıyor. Yani iyi anlamda e, sanki ihtiyacınız olduğunuz anda hissediliyor. Böyle e, temiz kalbinizle birçok insan sizin arkanızda. Hani e, gölgeleri bile yeter dediğiniz insanlar, kişiler var. E, iyi ki de var diyorsunuz zaten siz. E, bu şekilde çıkmış falınız. E, dediğim gibi e, bir insan da hatasını anlıyor. E, sizi kırmış, üzmüş ya da anlamamak için direnmiş sanki bir insan. E, sizin en sonunda kıymetinizi bilecek ama biraz sanki geç oluyor gibi. E, ama yine de e, sizinle konuşmak isteyecek ve siz bu insanı yine geri çevirmeyeceksiniz. Yine dinleyeceksiniz, oturacaksınız, makul bir şekilde dinliyorsunuz. E, hani anlaması bile e, sizin için aslında e, yeterli bir durum. E, çünkü sizi dediğim gibi yormuş, e, biraz da üzmüş bir insan, bir kişi bu. Bundan sonra hedeflerinizle ilgili böyle net kararlar vereceksiniz. Yani ne yapmanız gerekiyorsa, ne istiyorsanız, içinizden geldiği gibi kendiniz nasıl istiyorsanız, nasıl mutlu oluyorsanız o şekilde ilerleyeceksiniz. O şekilde hayatınızı devam ettireceksiniz. İnşallah her şey istediğiniz gibi şekillensin, istediğiniz gibi olsun. Ben size her şeyden önce sağlık, huzur, mutluluk diliyorum. İnşallah istediğiniz gibi bir hayat sizin olsun, güzel günler sizin olsun. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.